Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. F-16 ve F-35'ten daha güçlü deyip duyurdu. ABD'den alıp Türkiye'de deniyorlar. Değerli izleyenler, milletvekillerine yapılan sunumda Milli Savaş Uçağı'nın F-16 ve F-35'ten daha güçlü ve daha fazla bomba taşıma kapasitesinin olduğu ifade edildi. İHA'ların test edildiği basınç sisteminin de dünyanın iyileri arasında olduğu belirtildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu üyeleri Eskişehir'de bulunan TUSAŞ Motor Sanayi Tesislerini ziyaret ederek aralarında Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçağı'nda bulunduğu savunma projeleriyle ilgili bilgi aldı. Milletvekillerine verilen bilgide Türkiye'nin Milli Savaş Uçağı'nın F-16 ve F-35'ten daha güçlü ve daha fazla bomba taşıma kapasitesine sahip olduğu belirtildi. Diğer savaş uçaklarının aksine Milli Muharip Uçağın bombalarının dışarıdan gözükmeyecek şekilde dizayn edildiği dile getirildi. TUSAŞ Motor Sanayi yöneticileri tarafından milletvekillerine yerli ve milli olarak üretilen insansız hava araçları ve helikopterlerde kullanılan motor üretimine ilişkin de detaylı bir sunum yapıldı. Edinilen bilgilere göre İHA ve SİHA'ların test edildiği basınç sisteminin dünyadaki en ileri teknolojilere sahip olduğu kaydedildi. Bazı ülkelerin ABD'den aldığı İHA'ların belli bir fitin üzerindeki testlerinin Türkiye'de yapıldığı bilgisini veren TUSAŞ yetkilileri, özellikle bu sistem konusunda Türkiye'nin dünyada tek ülke konumunda olduğunu kaydetti. İHA ve SİHA'ların motorlarını test etmek için yapılan sistem milletvekillerine tanıtılırken, bu sistemi kendimiz yaptık. Dünyada başka bir örneği yok. Mesela diğer ülkelerin sistemlerinde test edilip 2000 fitte çalışır denilen bir İHA o yüksekliğe çıkıldığında çalışmayabiliyor. Çünkü onlar sadece motoru test ediyor. Oysa o yükseklikte motordaki parçaların tamamının buna nasıl tepki verebileceği görülmüyor. Örneğin bir ülke ABD'den İHA almış, şu yükseklikte uçar denmiş. Ancak denediklerinde söyledikleri yükseklikte uçmadıklarını görmüşler. Şimdi o ülke aldıkları İHA'ları bizim sistemimizde test etmemizi istiyor bilgisi verildi. Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında üretilecek uçaklar, düşük görünürlük, radara yakalanmama, gelişmiş sensör ve iletişim sistemleri, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık gibi teknolojilere sahip olacak. Milli Muharip Uçağın 18 Mart 2023'te hangardan çıkması hedeflenirken, aviyoniklerin, kontrol ve hidrolik sistemlerin yer aldığı prototipin ilk kez motor çalışmalarıyla uçağın yer testleri başlayacak. Milli Muharip Uçağın ilk uçuşunu 2026'da yapması, 2030'da ise TSK'nın envanterinde yer alması hedefleniyor.